Arkadaşlar bugün Roblox'ta Subway Surfers oynuyoruz. Yanımda abim var. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Oh be, kaç gündür oynuyorum. Şaka yaptım, hiç oynamıyorum. Yükledim ama oynamıyorum. Neyse. Abi neredesin abi? Abi nereye gittin abi? Abi neredesin? Nerede bu yarış yapacağız zaten? Nerede? Lan başlamış. Koş lan koş. Geçmeliyim onu. Bir dakika şu White Surf gibi yapacağım. Şimdi koş. Ölenler var. Koşmalıyım çabuk. Hıya atla. Hıya. Ah. Hani ayağım değdi, bir şey olmadı. Ama canım azaldı. Siz benim ayakkabımı mı çaldın? Aha aldım. Bir Roblox bak orada böyle dik dik bakıyor. Sünger Bob vardı. Nerede lan o? Sünger Bob. Sünger Bob'a değeceğim. Ölmek istemiyorum. Neyse değeyim. Sünger Bob. Şunu al. Aç. Ne geldi? Hiçbir şey. Aa, donut gelmiş. Ye. Yenmiyor. Yiyilmiyor. Öyle oluyor. Şuradan geçeceğim. Birazcık havalı olacak. Buradan geçmek istiyorum. Şaka yaptım. Ortadan geçtim. Olamaz. İmpostorez geliyor. Şaka yaptım. Her gün her gün şaka. Bakayım gerçekten geliyor mu? Yok, gelmiyor. O zaman niye yeşil elbiseleri var? Yoksa elindeki donut e, onu mu çağırıyor? Aha orada. Orada kafasını dövmüş, kendi kendine gidiyor. Lan geliyor, kaç. Run. Yeme beni, yeme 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 yeme. Bir sürü kocaman yere geldik, yeme beni. Aha. Koş lan koş. Değmemiş kafasını. Koş koş. Aa. Öldüm. Arkadaşlar karakter eventini bulduk. Bunu ne yapayım? Bir oyunun karakteriyle yapayım. Kesin bu yapacak. İnanıyorum sana. Hadi koş.
Mükemmel sürüyorum he. Mükemmel sürüyorum. Böyle bir sürüş tekniği yoktu yani. Çok güzel sürüyorum. Hakikaten a- öldüm lan. Kesin benim karakter başaracak. Sonra gidecek. Biliyorum. Benim karakter produr. Pro man, noob man. Benim karakter noob. Kesin ölecek hemen. Sana deyince ölüyoruz mu? Aa, trene bindim. Neyse boş ver. Benim işim sona gitmek. Trene binmek değil. Tren öldürür beni. Koş lan koş. Kesin var ya bir yerde, kesin var ya bir yerde trenler böyle hareket edecek, bizi ezmeye çalışacak. Ben biliyorum. Atladım, atladım, aç aç atladım, atladım. Koş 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 koş. Arkadaşlar yine söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın lan. Neyse. Koş lan, şu paraları da toplar. Paralarla hiçbir şey gelmiyor ki. Paraları niye topluyorum? Boş ver parayı al. Bu kutuyu da almayacağım. Şaka yaptım. Bir sefer muz geldi galiba. Bu ne? Muz. Küçük muz. Ne? Ben bunu ancak bunu ben bir günde bitiririm ki. Onun yerine koca muz gelse ne olacak? Koca muz niye gelmedi? Koş koş koş. Atladım. Koş lan koş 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 koş. Koca muz gelse ben bunu bir, bir günde bitiremezdim de. Üç günde bitirirdim koca muz gelseydi. Küçük muz geldi. Bu ne lan? Küçücük muz. Ben bunu bir günde bitiririm. Hatta kabuğunu a- a- açıp açar açmaz açar açmaz bitiririm. Ama bak impostor orada. Gidiyor orada ne yapıyorsa. Öldüm ben. Hiç bitiremiyorum ki. E senin ne yapıyorsun? Heh. Sen ne yapıyorsun? Hani hani treni şey yapacaktık? Hani böyle yapacaktık treni duvara mı yapıyorduk? Hı, unutmuşum, duvara yapacakmışız. Şu bu ne? Bununla oynayacağım. Bu yapar. Bu tip ne lan? Olmadı. Kesin yapamayacak. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Yeşil yeşil gözleri var. Türlü türlü huyu var. Öldü lan hakikaten. Bir sona gidemiyorum. Kaykayla gideceğim. Kaykay çok güzel sürüyorum. Kesin var ya bitireceğim ben bugün. Bit bitirince hemen video bitsin lan. Koş. Run. Dur. Ne yapıyorsun lan? Ha, bakın öldü. Niye?
Neyse boş ver onları. Koş. Aduket.
Babam ben de çamaşırları sereyim diye oraya gidiyorum.
Çıplak. Çıplak. Atladım. Bum.
Bilmem ne yaptım. Bari şimdi çıkarma sana dur.
Şunu.
Çamaşırlarını sersin
Koş koş. Arkadaşlar sizin kuşunuz var mı? Kuşu olan kuşlu, kuşu olan kişiler bir yaşın, kedisi olan kişiler iki yaşın, köpeki olan kişiler de neydi ya?
Baban yedi yedi.
Üç, tamam mı? Neyse. Yoksa da sıfır yazsınlar.
Babam yemek yedi ha.
Bizim kuş var.
Dedim ya biraz ekmek vardı, yarım yarım ekmekler vardı.
Bir gün belki kuşların videosunu çekerim.
He babam. Baban yarım ekmek yedi.
Hayt. Ölmemiştim ama.
Baba ne dedim yere doyuracağım. Ne demek?
Kuş. Abimi de hiç göremiyorum lan.
Kuşlar ne kadar kuşlar
Nerede o? Nerede lan o? Hiçbir yerde göremiyorum. Ne? Ne? Ben uçuyorum. Şimdi...
Gittikten sonra
Koş lan koş. Bence koş koş. Abimi hiç göremedim. Bir daha ölürsem var ya, videoyu bitireceğim. Videoyu bitireceğim. İnşallah ölmem. Ölürsem şimdi sizi puş. Koş lan koş. Boş ver o paraları. Zaten paraya hiçbir şey gelmiyor ki. Para yok. Hiçbir şey gelmiyor.
Yani keski desin hele ben bir arayayım hele hemen.
Allah. Aşağı ölüyordum.
Biz mi arayacağız?
Şunu al. Bu bok hiçbir şey gelmedi.
Keski ev yapıyorsa beni arar mı ben?
Yanlışlıkla dedim.
Vay
Neyse. Hiçbir şey gelmiyor işte. İyi ki geriye gittim.
Keski arasın beni arasa da ben ben derim Keski'ye derim sen hemen ev yapıyorsun.
Troll yapacağım. Çocuğun üstüne.
Değil mi yapıyorlar?
Üf, olmadı. Çocuk kaçtı hemen. Burayı yapayım o zaman.
Vallahi ev yapıyorsanız ben daha ben sevinirim.
O impostoru var ya, onun kafasını da boyayacağım bununla.
Vallahi. Baba Allah şimdi
Onun kafasını bununla boyayacağım. Orada böyle e, dans ediyor ya.
ev
Orada hep dans ediyor. Niye orada hep dans ediyor?
öyle söylüyor.
Zıp.
Hele
Zımp.
Bir de bakıyorlar.
Zımp.
He bana bakıyorlar ben.
Okay. Hadi koş.
Öyle ben ne yapayım? Ah, ada, ada şimdi babam kalkarsa bunu sereceğim ben.
Tom vardı lan buralarda filan.
E daha nerede?
Nerede lan o Tom? Ana impostor kaçmış lan oradan.
Nerede? Ondan sonra onu da koymamış.
Şişko çocuk.
Aklımda da bir şey diyemiyorum
Koş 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 koş.
Ben
Şunları da al. Şunları da al.
öyle araba al,
Boş ver paraları. Ortadan geçeyim gitsin.
ya
Ortadan geçersem hiçbir şey bana değemez.
onlar kurulursa şey yap. Götür askıya as.
Ama onlar değer.
Dolabın içindeki askılara as dayı, ben daha ne diyeyim?
Zıpla gitsin lan.
Kalanı da o eteği de sen bilirsin şey yapar.
Değer. Buralar lan tam nerede? Tam buralarda olması gerekiyor.
O askıların içine kat Ya ben ne yapayım dayı?
Aa bak slime. Slime'lar maymuna saldırıyor.
Yer yok yer.
Slime, maymun da korkmuş. Robotlar bize saldırmaya çalışıyor. Koş.
Bana Servet bile diyor da onları şimdi alamıyorum.
Bitiriyor mu yoksa oyunu? Oyunu bitireceğim.
Şimdi bu
Bitiriyorum. Bitir, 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 bitiriyorum. Bekle şu kutuyu e, önce boyayacağım sonra alacağım.
onları belki yatıyor matıyorlar burada.
Kutu, kutu boyanmıyor. Al gitsin.
Aa, bunu bilmiyorum da.
Ama bu ne? Öldüm.
Ben bunu bilmiyorum da.
Ölmek istemiyorum çünkü sona geldim. Taktik buldum. Ben buradan gideceğim. Hadi bakalım. Koş Hamza. Yaparsın Hamza, yaparsın. Hadi koş Hamza. Koş Hamza. Koş Hamza. Ya da koşma, biraz bekle sonra koş. Hı. Bekle sonra koş. Hadi koş şimdi. Bekledim, koştum.
Neden bir tane daha
Oo, atladım. Bitirdim. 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 Hadi şuraları falan yap yap. Niye yapılmıyor lan?
ne?
Bir dakika. Öz, özel bitiriş. Özel bitiriş yapacağım şimdi.
Yakup'un yanına gittim.
Birazcık da uçma kaçayım. Uç lan, uçsana. Uçmuyor. Kandır. Kandırıcı oyun. Çok kandırıcı oyun. Hani uç, uçuyordu bu? Bu uçurmuyor ki. Ama şimdi uçuyor. Uçuyor ama nereye uçuyor? Benim benim kontrolüm altında değil. Buna değsem ölür müyüm? Ölmedim. Trene bildiğim yok ki. Özel bitiriş. Lan trenin içinde kaldım. Ya.
Ne bileyim gitmiyor.
Koş koş. Hadi bakalım şunu.
Kimse öyle yapamaz. Eskiden Servet'e deseydik hemen doktora doktora bizi götürürdü. Ama şimdi de diyor siz kendiniz, e ben kendim götüremiyorum.
Hem abimi de bekliyorum çünkü videoyu bitireceğim.
Ben doktora götürsem de doktor diyecek ki siz hiç mi bakmadınız bu kadına?
Ne lan? Kim ne? Ne lan? Niye?
Doktor kızacak yani.
Niye? Niye? Niye?
Diyecek ki
Arkasını dönmüş. Tip ne? Tip ne? Ne? Tip ne? Bu tip ne ne? Bu tip ne? Neyse abimi de bekleyelim. Sona geldik, bari abimi de bekleyelim. Yoksa böyle olur. <laughs> Tek bitirmek istemiyorum. Niye bir sürü kişi var ya? Ay impostor geliyor. Lan impostor geldi. Ee, gelme. Gelme. Aa, öldüm. Hmm. Bu iyi bir şey değildi. Neyse abim belki reset çekirdi gelir. Aha geldi. Şuraya geçelim de videoyu bitirelim. Bir dakika. Geçelim şuraya. Berat sen de bir tane karakter ol. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bunun tipini de çok sevmişsiniz. İnşallah. Böyle o kadar çok tipsiz ki. Neyse siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.